Kolay gelsin arkadaşlar. Ee, bir önceki dersimize özellikle ara vermek istedim. Neden ara vermek istedim? Bir e, sıfırı az yazmışım. O yüzden de rakamlar tabii doğal olarak tutmadı, tersten gidince. Şimdi tekrar bir dersimize geri dönüş yapalım. Ne demek istediğimi anlayacaksınız. Şimdi burada özellikle şurada yanlış yapmıştım arkadaşlar. Şurasının yüzde altmıştı. Ee, ben yüzde altmış olarak, hatta yüzde kırk olarak dedim ama altmışa bölünür mü diye çıkmadı. Neden çıkmadı? İçler dışlar çarpımı yaparsak eğer zaten e, kırk olarak çıkacak ama burada iki, iki buçuk demiştim ama yirmi beş milyon olacaktı. yirmi beş milyonu kırk, kırka bölersem altı yüz yirmi beş bin olarak çıkar. Yani bu sorunun cevabı altı yüz yirmi beş bin. altı yüz yirmi beş binden iki yüz elli bine çıkartırsam üç yüz yetmiş beş bin lira mutfak farkı buluruz. Zaten altı yüz, üç yüz yetmiş beş bin altı yüz yirmi beşe oranlarsak eğer zaten bunun da değişim oranının yüzde altmış olarak kayıtlara geçmiş olduğunu görürüz. Arkadaşlar ben bu soruları zaman kaybetmemek adına yaptım. Size tek tek açıklayacağım zaten. Burada mesela e, biz iki bin on dokuz yılının verisini istemiştik. E, maddi duran vardı. yüzde yetmiş beş olarak belirlemiştik değişim oranını. Onu da nasıl bulmuştuk? yetmiş beş bölü x yüz eşittir yüz bin eksi x bölü x dersek eğer yüz eksi yetmiş beş x on bin on milyon olacaktır. yirmi beş bini on milyona böldüğünüz zaman da x'in buradan dört yüz bin olarak geldiğini göreceksiniz. Yani dört yüz bin eksi üç yüz, yüz bin derseniz farkın üç yüz bin olduğunu görürsünüz. üç yüz bin farkı da önceki dönem yani dört yüz bine böldüğünüz zaman da değişim oranının yüzde yetmiş beş olarak olduğunu görürsünüz. Böylelikle de duran varlık toplamında bin yirmi beş, bir milyon yirmi beş bin olduğunu, iki bin yirminin de üç yüz elli bin olduğunu görürsünüz. Bunlar arasındaki değişimlere bakalım. bir milyon yirmi beş bin, bir milyon yirmi beş bin, üç yüz elli bin dersek eğer altı yüz yetmiş beş bin farkımız olacakmış. altı yüz yetmiş beş bin de önceki dönem yani bir milyon yirmi beş bine bölersek eğer sıfır nokta altmış hatta altmış bir olarak kabul ederiz değişim yüzdesini.
Gene hızlı bir şekilde devam edelim arkadaşlar. otuz binden seksen bini çıkarttığımızda elli bin kalacaktır. elli binin böyle otuz bin dersem bir nokta altıda değişim hatta bir nokta yedi diyelim, bir nokta yedide değişim oranının olduğunu görürüz. Ee, on binden kırk bini çıkartırsanız otuz bin olarak görürsünüz. otuz bini kırk bine bölerseniz sıfır nokta yetmiş beş yüzdesel değişim olarak olduğunu görürsünüz. doksan binden yetmiş bini çıkartırsanız, bu kısa vadeli yabancı kaynak toplamı bu arada. Kısa vadeli yabancı kaynakta mali borç ve ticari borç var. otuz bini artı yetmiş, kırk bin dersiniz yetmiş bin oluyor. seksen bin artı on bin dersiniz de doksan bin olarak gözüküyor. Yani doksan binden yetmiş bini çıkardığınızda yirmi bin olarak kabul edilir. yirmi bini yetmiş bine bölersiniz eğer sıfır nokta yirmi sekiz, sıfır nokta yirmi dokuz olarak kabul ederiz. Uzun vadeli yabancı kaynaklı mali borcumuz vardı arkadaşlar. Mali borcumuz otuz bindi iki bin on dokuz yılına ait, iki bin yirmi yılına ait yani cari döneme ait mali borcumuz da seksen bindi. seksen binden otuz bini çıkarttığımızda elli bin kalıyor. elli bini otuz bine böldüğümüz zaman da bir nokta yedi olarak değişim yüzdesini görüyoruz. Burada öz kaynağımızı vermiştik. Öz kaynağımız bizim dört yüz bindi. dört yüz binden yüz bini çıkarttığımızda üç yüz bin kalıyor. üç yüz bin bölü dört yüz bin dersek sıfır nokta yetmiş beşte yüzdesel değişim olarak kabul ediyoruz. Net karını atlıyoruz arkadaşlar. Onu özellikle açıklayacağım şimdi neden atladığımı. Çünkü soruda özellikle sormuştum. yetmiş bin eksi iki yüz bin bölü iki yüz bin dersek sıfır nokta altmış beşi yüzdesi olarak bulmuş oluruz. Farkı yazmayı unuttum. yetmiş bin eksi iki yüz bin yüz otuz bin olarak değerlendirmiş. Şimdi soruda özellikle e, değişim tablomuz bitti bu arada. Daha bitmedi daha doğrusu e, iki bin on dokuz yılına ait cari oranı ya da bir de asit oranını sormuştuk. Onları da yapacağız ve bitireceğiz. Ben burada özellikle şu dördüncü soruda dönem net karını bulun demiştim arkadaşlar. Dönem net karı nasıl bulunuyor? Şimdi dönem varlığımız bizim ne kadardı? on üç bin yüz otuz yedi bin beş yüz. Ee, duran varlığımız ne kadardı toplam? bin yirmi beş. bir milyon yirmi beş bin. Şimdi bir milyon yirmi beş bin artı yüz otuz yedi bin beş yüzü toplarsam toplam bizim bir milyon yüz altmış iki bin beş yüz lira ediyor. Yani bizim varlık toplamımız bir milyon yüz altmış iki bin beş yüz olarak kabul ediliyor. Yani varlık toplamımız bir milyon yüz altmış iki bin beş yüz ile e, kaynak toplamımız da bir milyon yüz altmış iki bin beş yüz olması lazım. E bizim kaynak toplamlarımız ne kadardı arkadaşlar? Kısa vade kaynağımız ne kadardı bizim? yetmiş bin liraydı. yetmiş bin. Uzun vadeli yabancı kaynağımızda bir tane mali borcumuz vardı. otuz bin. Öz kaynağımız, onu da içe alıyoruz. dört yüz bin. Toplam beş yüz bin oldu. Yani yetmiş bin, otuz bin, dört yüz bin, beş yüz bin. Bir de ödenmiş sermayemiz vardı. Artı iki yüz. Şimdi burada biz dönem net karını bulduk değil mi arkadaşlar? Bu toplam yabancı kaynağımız bizim yedi yüz bindi. Dönem net karımızda e, pardon varlık e, varlığımız bizim ne kadardı? bir milyon yüz altmış iki bin beş yüzdü. Yani bir milyon yüz altmış iki bin beş yüzden yedi yüz bini çıkarttığımızda bir milyon yüz altmış iki bin beş yüzden eksi yedi yüz bini çıkarttığımızda dört yüz altmış iki bin beş yüzü dönem net karını buluruz. Yani burada borç ve alacak kısmını birbirine eşitlemiş olduk. Bunu da yazalım. Dönem net kaynağı nasıl oldu diye.
Dönem varlıkları, duran varlıkların toplamı bir milyon yüz altmış iki bin beş yüzdü. Kısa vadeli yabancı kaynak, uzun vadeli yabancı kaynak ve öz kaynak toplamı da bizim yedi yüz bin vermişti. Bu arasındaki farkı çıkarttıktan sonra dört yüz altmış iki bin beş yüz olarak bulduk. Burada bizim eşittir dönem net karımızı verdik. Şimdi arkadaşlar burada da aynı şekilde devam edeceğiz. Şurasını yazmayı unutmuşum bu arada. on iki bin beş yüz eksi on bin dersek şurasında iki bin beş yüz olduğunu görmüş oluruz. Aynen. Şimdi iki bin yirmideki dönem net karımızı nasıl bulduk arkadaşlar? iki bin yirmideki dönem net karımız bizim dönem varlık toplamımız ne kadardı? yüz bindi. Duran varlık toplamımız ne kadar? üç yüz elli bin. Yani üç yüz elli bin artı yüz bin dersek dört yüz elli bin bizim varlık toplamımız. Yani dört yüz elli bin varlık toplamımız demek pasifin de dört yüz elli bin olması demektir. Yani e, varlıkla aktifin, e, varlıkla pasifin birbirine eşit olduğu noktadayız. Yani dört yüz elli bin. E bizim e, aktif e, pasifimiz ne kadarmış? doksan bin kısa vadeli yabancı kaynağımız varmış arkadaşlar. doksan bin kısa vadeli yabancı kaynağımız var. Uzun vadeli yabancı kaynağımız seksen bin. Öz kaynağımız yüz bin. Ve önemli sermayemiz de yetmiş bin olarak kayıtları almışız. Yani burada bizim bir üç yüz kırk bin lira kısa vadeli yabancı kaynak, uzun vadeli yabancı kaynak ve öz kaynaklardan oluşmakta, oluşan bir üç yüz kırk bin liramız var. Fakat biz dönem net karını burada nasıl bulmaya çalışmıştık? Bizim e, aktifimiz dört yüz elli bindi. dört yüz elli binden yüz kırk bin çıkartırsak eğer geriye yüz on bin olarak buluruz ve böylelikle de dört yüz elli bin eşittir dört yüz elli bin, yani varlık eşittir kaynak değil, borç ve alacak kısmını böylelikle de eşitlemiş olduk. Bunu da yazalım.
yüz kırk bin. Böylelikle de dönem net karını da bulmuş olduk. Şimdi artık e, ne diyelim? Cari oranı bulmak kolay. iki bin on dokuz yılının cari oranını bulacağız arkadaşlar. Cari oran nasıldı? Bunu oran, e, oran analiz dersinde detaylı bir şekilde anlatacağım. Şimdilik formülünü bilmeniz yeterli. Dönem varlık bölü kısa vadeli yabancı kaynak. Alacağım bir dakika. Şuraya yazmayayım en iyisi. Şunu şuraya getireyim daha iyi. Cari oran dönem varlık bölü kısa vadeli iki bin on dokuz yılına ait demiştik. iki bin on dokuz yılına ait dönem varlık toplamımız bizim ne kadardı arkadaşlar? yüz otuz yedi bin beş yüz. Bölü kısa vadeli yabancı kaynağımız ne kadardı? yetmiş bin. yüz otuz yedi bin beş yüz bölü yetmiş bin dersek bir nokta doksan altı bizim cari oranımızı veriyor. Asit oranı yani likidite oranı dönem varlık stoklar bölü kısa vadeli yabancı kaynak.
Dönem varlığımız ne kadardı arkadaşlar bizim? Şu soruda bulmuştuk. yüz otuz yedi bin beş yüzdü. Ama stoklara geri döneceğiz. Stoklarımız ne kadarmış? on iki bin beş yüz. Bölü kısa vadeli yabancı kaynağımız yetmiş bin olarak belirlemiştik. Eşittir dersek bunun sonucu ne kadar bulacağız bakalım. Eksi on iki bin beş yüz bölü pardon yüz otuz yedi bin beş yüz eksi on iki bin beş yüz bölü yetmiş bin dersek bir nokta yetmiş sekiz bir nokta yetmiş dokuz olarak belirlemiş olduk. Asit test. Soru uzun ve şef, e, şefkatli bir soru. Şurada özellikle dönem net karını hesaplayalım arkadaşlar. Yarım kalmasın sorumuz. dört yüz altmış iki bin beş yüz eksi yüz on bin dersek üç yüz elli iki bin beş yüz farkımız, üç yüz elli iki bin beş yüz farkımız oluyor. dört yüz altmış iki bin beş yüze bölersek de sıfır nokta yetmiş altıda değişim oranını vermiş oluyoruz. Tamam. Sorumuz bu kadar. Yani ben bu soruyu bayağı, bu, bu sorunun üzerinde bayağı bu uğraştım. Ben yani ilk önce burada değişim, değişim verilerini verdim. Değişim verilerini vererek iki bin on dokuz yılına ait rakamlarının bulunmasını istedim. Tekrar bunları bulduktan sonra iki bin on dokuz yılına ait dönem net karını bulun dedim. Dönem net karını bulduktan sonra zaten iki bin on dokuz verilerini bulup daha sonra cari oranı hesaplayın ya da asit oranı hesaplayın diyerek soruyu iyice bir zorlaştırmaya çalıştım. Zaten değişim oranlarını verip verdikten sonra iki bin on dokuz yılına geçerken şöyle bir uygulamayla gerçekleştirdim. Cari dönem eksi önceki dönem bölü önceki dönem dersek eğer Zaten biz burada e, yüzdesel değişimi vermiştik arkadaşlar. yirmi bölü yüz eşittir deyip e, yirmi bin eksi x bölü x dersek, yani bunu önceki dönemi, yani iki bin on dokuz dönemini istediği için biz burada x'i yüz bin olarak bulduk. Yani nasıl yüz bin olarak bulduk? yirmi, yirmi x eşittir yüz x eşittir iki milyon dersek yüz, yüz x'ten yirmi x'i eşittir deyip, yani x'ler bir tarafa, rakamlar bir tarafa topladıktan sonra seksen x eşittir iki milyon, x eşittir de biz burada yirmi beş bin olarak kayıtlara geçmiş oldum. Şöyle şunu söylemeye çalışıyorum. Zaten sağlamasını yaptığımız zaman yirmi beş bin eksi yirmi bin dersek beş bin farkımız oluşuyor. Bunu da iki bin on dokuzda beş bini yirmi beş bine böldüğümüzde de yüzde yirmi olarak değişimini görmüş olduk. Yani benim sorum bu kadar. Ee, bunu özellikle Facebook sayfamda yayınlayacağım arkadaşlar. E tabii benim soru hazırladığım için ufak tefek de hatalar oldu. Onu zaten e, belirttiğimiz şeyde özellikle ara verdim. Soru bu kadar. Bakalım inşallah hocalarım ne diyecek bilmiyorum bu soru hakkında. Yorumlarınızı özellikle bekliyorum sevgili hocalarım. Beni izlediğiniz için ve dinlediğiniz için çok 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 teşekkür ederim. Herkese iyi akşamlar dilerim.